Merhaba arkadaşlar, benim kanalıma hoş geldiniz. Şu an burada Samsun Havza yerindeyim. Köye geldim. Bu da gördüğünüz gibi dedemin yaptığı salıncak. Sallanıyorum böyle. Şimdi bahçem, bahçemizi tanıtayım. Hadi başlayalım. Bu gördüğünüz gibi mısırlar. Bu gördüğünüz küçük şeyler yani. Onlar nohutlar. Sonra bunlar da işte şeyler, salatalıklar. Bakın altta da salatalık yetişmiş. Burada domatesler, şeyler yetişiyor. Öyle. Bir de şuradakiler çilekler. Tabii çilek yetişiyor. Daha yetişmedi. Ama yetişecek. Bunlar da çok güzeldir. Çok güzel. Herkese çok öpüyorum. Görüşürüz.